Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bavulumu hazırlayacağım. Biliyorsunuz ki bizim tatile gitmemize 9 gün kaldı. Ve ben 9 günü artık düşünemiyorum bile. Çok güzel. Ay. Çok güzel bir 9 gün olacak ama ilk önce arkadaşlar mikrofonumu takmam lazım tabii ki de. Mikrofon takmadan video çekilmezmiş. Ben hiç takmıyorum gerçekten. Ama şimdi takmak istiyorum çünkü Avatar World'deyim sonuçta. Bekleyin arkadaşlar, yanlışlıkla durdurmuşum da. Mikrofon var mı ki burada? Takılara falan girdim. Olması lazım kolyeler bölümünde. Bunu yine durdurmuşum arkadaşlar. Siz o bölümleri görmediniz. Gerçek küpe taktım. Neyse arkadaşlar, bu sefer de mikrofon takmayı verelim. Ne yapalım? İki bölümü göremediniz. Kusura bakmayın. Bakamayın. Yine altlar gelecek arkadaşlar, hala açılmadı orası. Sabahtan beri Avatar World'dayım ama açılıyor. Neyse. Kamerayı şuraya sabitliyorum. <laughs> Tamam. O zaman bavul, ay kıyafet bölümüne gidelim bence direkt. Bavulumu hazırlayayım. Öyle. Şimdi ilk önce kısa kollulardan başlayacağım. Neyse. İlk önce orada geceler için şurada süslü elbiselerim var ve ayakkabılarım var. İlk önce süslü elbise ve ayakkabılardan başlayalım. Sonra tişörtlere falan geçeriz zaten. İlk önce uzun kollu elbiseleri almayacağım. Şunu alayım mı? Çok yakışıyor bana, deneyeyim. Ay. Arkadaşlar şimdi siz bakmayın. Ben deneyip geliyorum. Denedim. Evet, bu şekilde. <laughs> Dur. Nasıl? Ama kombin kombin gideceğim için altına da bir ayakkabı seçeyim. Nasıl? Bence gayet güzel oldu. Bunu alacağım. 1, 2, 3. Tamam. Bunu alıyorum arkadaşlar. Şuradan ayakkabılarımı tekrar giyeyim. Ayakkabı değiştirmeyeceğim. Bu ayakkabıyı da alıyorum arkadaşlar. Bu ayakkabı aşırı güzel. Bu arada en son makyaj ürünlerine geçeceğiz. Onun için de böyle bir çanta hazırladım. Şöyle buna da koyabilirim. Yani buna. Buna mı koysam? Bunu yanımda alacağım. Buna koyayım makyaj ürünlerimi. Çok az alacağım zaten. Çok az almayacağım. Bir tane de arkadaşlar şöyle minik tatilden aldığım bir elbise var. Bunu alacağım. Bunun altına da şu ayakkabı alacağım. Terlik alacağım böyle uzun kollu. Bir tane de elbise alayım.
Sığdı. Tamam. Şimdi tişört ve kısa kollulara falan geçeceğiz. Bu ay şu elbise de çok güzelmiş. Böyle bazıları uzun kollu falan. Arkadaşlar giderken yanıma bir şaka falan da alayım. Ayakkabı çok güzelmiş. Ben bunları niye buraya koymadım? Buraya koyacağım. Bazı ayakkabıları değiştirdim burada arkadaşlar. Nereye koyacağım bilmiyorum. Ayakkabıları nereye koyacağımı bilmiyorum. Dört durmuş muyum? Hayır. Tamam. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Giderken bunu giyeceğim altıma. Çok güzel değil mi? Sonra ay yanlışlıkla üstümü değiştirdim. Ara sıra olabiliyor öyle şeyler. Veya bu kotu mu giysem? Ama kotla rahat olamam. Pijama mı alsam yanıma? Bu da.
Yumurtalı ekmek yiyecek misiniz kızlar?
Yok babaanne ama ben video çekiyorum azıcık sessiz.
Tamam.
Tamam. Tamam. O zaman ben bir pijama alayım. Bunu alayım ama. Tamam, üstüme ne alsam? Üstüme burada rahat bir şey var mıdır? Bilmiyorum. Anne! Efendim kızım. Ya ay, iki tane çantamız oldu. Anne. Neyse. Efendim kızım. Ne bağırıyorsun sabahtan beri ca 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 diye. Neyse kız ay videomu çekiyordum. Tamam, merhaba arkadaşlar. Devam edelim. Ben bavulumu hazırlıyorum da giderken giyeceğim altımı buldum. Bu şeyi giyeceğim. Ama üstüme ne giyeceğim? Bilemedim. Kızım ne giyebilirsin ki ya? Keşke. Aa bak bunu giyebilirsin. Bunu giyebilirsin. Biraz saçma olur <laughs> kombinin. Ama ne yapalım yani. Bak bunu da giyebilirsin. Bu da pijama. Tamam anne bunu giyeyim o zaman. Öyle bunları. Yanıma şimdi alacaklarımı seçeceğim. Bir çeşit pijama alacağım. Bu alt. Sadece bir tane alacağım. Çünkü sadece iki tane tatile gideceğiz arkadaşlar. Bu arada biz şu elbise çok güzelmiş. Bu elbiseyi alacağım. Okul formaları atlıyorum. Burada güzel kıyafetler falan var mı? Yukarıdakileri de indireyim. Bir de orada edit yapacağım yer var. Yaptığım yer var. Tatil olmayacak çok fazla. Aman aman bu tişört de çok güzelmiş. Bu tişörtü de alacağım. Şey bozuldu ama. Ne yapalım yani? Ne yapabiliriz? Tişört çıkmadım. Burada güzel bir şey var mı? <gasps> Çok şirin bir elbise buldum.
Evet, evet, evet arkadaşlar <laughs> diyormuşum. Evet arkadaşlar. I love you. Neyse. Şimdi arkadaşlar ayakkabılara geçelim. Bu ayakkabıyı alacağım. Ay çok az yavrum. Bu ikinci tatil için elbise alacağım. Gece elbisesi. Bu da gece elbisesi olsun. Pantolon alacağım bir tane. İki tane alayım. Bir tane kısa kollu alacağım. Bir tane daha kısa kollu. Bir tane etek. Yukarı giderken giyeceğim. Yanıma alacağım o yüzden. Açılamıyor. Açılmayan bir çanta alacağım. Böyle bir pantolon alacağım. Bunu almayacağım. Bu eldiven zaten, bunu almayacağım. Bunu almayacağım. Bunu da almayacağım. Bunu alacağım. Bunu almayacağım. Kısa kol için bunu alacağım. Bunu almayacağım. Bunu alacağım. Bunu da almayacağım. Şöyle bunları yerine geri koyayım. Arkadaşlar biz biraz uzun duracağız orada. O yüzden bayağı bir aldım. İki tatile gideceğimiz için. Bayağı aldım şu anda. Şuradan da aldım galiba. Evet, buradan da aldığıma göre. Buradan birkaç şey bakayım. Aa, etek bir. Mayo almayı unuttum arkadaşlar. Şort mayo alacağım. Bir de şöyle bir mayo var, şortlu yine. Bunu alacağım. Hem parayı hem de alt parayı alacağım. Burada elbisem varmış ama bu şarkı elbisem. Konsere çıkarken falan giyiyorum ara sıra. Bunu alacağım. Tamam. Anneciğim sen gidebilirsin. Yok kızım, ben burada senin odanı birazcık toplayacağım. Yatağını düzelteceğim falan yani. Bilgisayarda da işim var ayrıca. Edit yapacağım. Burada benim editlerimi kendim yapıyorum. Anneme dedim sadece <laughs> şimdilik. Bunları yerine koyuyorum. Şöyle kelebek şeyleri falan. Ha bir de takım mayon vardı arkadaşlar. Onu unutmuşum. Alacağım. Şu üstü çok beğeniyorum. Bir de bu üstü alacağım. Benim bu bavulum bitti. Şimdi yanıma alacağım. Çantayı alacağım. Yanıma hırka alacağım dedim. Çok kalın bir hırkam var ama bunu alsam bilemedim. Alayım ya da alayım. Aa, biz ondan önce düğüne gideceğiz. Benim gelinlik almam lazım. Gelinlik de almam lazım. Bu annemin bu arada. Bu annemin çantası. Heh, aynı çantanı al. Bir hırkamı aldım. Neyse yanıma telefon alacağım. Keşke yastık da alsaydım ama neyse. Alamayacağız. Bir de biz arabayla gideceğiz bu sene. Sinirlerim bozuldu o yüzden. Niye arabayla gidiyoruz diye sinirlerim bozuldu.
Arabayla gidiyoruz, hala sinirlerim bozuk. Neyse. Bir tane saç şampuanı mıdır, sıvısı mıdır onu alacağım. Çok güzel bu. Dudak nemlendiricisi de alacağım. Bir tek bu var çünkü. <laughs> Saç kremi iki tane. Böyle bir saç spreyi var. Çok güzel açıyor bu. Bir tane daha dudak nemlendiricim varmış. Bu ne işe yarıyor? Buna bir bakacağım. Bir işte benim yıldızlamadım bir kişi mesela bunun. Bunda saç yokmuş. Buna bakayım. Saç mı boyu? Dur. Saç boyu nene. Bu saç boyası. Bu da mı saç boyası? Gel kız nene. Bu da saç boyasıymış. Başka bir de şurada saç boyalarım var. Başka yok zaten. Ama bunlar kalıcı değil arkadaşlar. Bunlar çıkıyor. O yüzden bunlardan bir tane alacağım. Öbürleri çıkmıyor. Öbürleri annemin de muhtemelen buraya karışmıştır. Ay ya da dursun burada. Yukarıda 2 dakika dursun yani. Nene sen gidebilirsin. Arkadaşlar burada ben 3 karakterim olmasına rağmen niye bu kadar güzel şeyler yapıyorum hiçbir fikrim yok. Hangi saç boyasını alsam? Hepsini alayım. <laughs> Hepsini alayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Hepsini alacağım. Bir böyle bir parfüm var. Bir de böyle bir parfümüm vardı. Şampuan alacağım iki tane biter diye. Ha, tarak aldım mı? Tarak da alayım. Bu kadar arkadaşlar benim alacağım şeyler şunlar zaten. Hepsini aldım galiba. <laughs> Evet, hepsini almışım. Şimdi arkadaşlar gelinlik almaya gitmem lazım. Ama orada değiştireceğimiz için kıyafetleri yanıma bunu alacağım. Bunu bavula koyacağım. Bunu yanıma alacağım. Gidip gelinlik alalım. Anne! Ben gelinlik almaya gidiyorum. Tamam kızım, gidebilirsin. Oh, çok yoruldum. Kızım kızım. Ama saat gece olduğu için... Nerede güneş? Saat gece olduğu için sadece babanla gidebilirsin. Tamam anne. Babamı nerede ki? En açık katta mı? Baba. Neredesin? Baba. Babacım. Babışım, babışım, babışım. Babişom. Babişom. Ha buradayım kızım. Baba üstündeki ne? Çabuk yukarı çıkıyoruz ve üstünü değiştiriyorsun. Ne oldu kızım, ne oldu, ne oldu? Baba benim gelinlikim yok. Haydi kızım, derdim bu mu? Gelinlik almaya gidiyoruz hadi. Üstünü değiştireyim ben. Ben sana ne dedim?
Ben sana ne dedim baba? Ben sana ne dedim? Söyle bana söyle. Ne dedim ben sana? Git üstünde işte demedim mi? Baba ya sinirle diyorsun insanı. Çıkarın yok ya baba. Baba sana bir şey almalıyız. Niye böyle hiçbir şeyin yok senin? Hiçbir şey yok. Ay Allah'ım. Hiçbir şey yok baba. Niye yok? Çünkü almıyor. Sevmiyorum kıyafet giymeyi diyor. Almıyor ya. Baba al kıyafet al, tamam mı? Yoksa çok kötü kızarım sana. Değiştirdim kızım. Ay sen de kız. Sen alacaksın. Baba. <laughs> Tamam tamam tamam. Gel gel gel. Gel. Ayakkabılarımı da değiştiriyorum. Sinirleri bozuldu çocuğum. Değiştirdim oldu mu annenin ayakkabılarını giydim. Baba bir ara şu saçını da yaptıralım tamam. Tamam kızım tamam, Allah Allah. Sinirimi bozdun kızım. Gel kızım gidelim. Geldim baba. Senin ne işin var burada? Bıcırık abi. Babam gelemedi arkadaşlar. Burada bazı gelemeyebiliyorlar. Sokağa tek gıcıkmaya gorganlar. Burada mı? Hello kızım. Baba adımı yaptım şimdi. Ay kızım arkaya bin çabuk. Ay uykum geldi. Biraz kestireyim. Babam gelene kadar. Baba bin arabaya. Hah. Camı açacağım. Müzik de açayım. Ya. Hı. Gidiyorum. Tam başlamıştı. Çıktım ben. Yurt dışına çıkacağız şimdi. Çok sürdüğü için annem bizi babamla gönderdi. Yoksa ben otobüse de giderdim. Şimdi baba. Kızım sana gelinlik almaya geldik, konuşma. Ha, kızım gelinlikçi neredeydi?
Burası da herhalde kızım in. Uyumuş benim minik prenses. Ben ona gelinlik alıp geleyim o zaman, arabayı da kilitledim zaten. Arkadan. Cam kapalıdır umarım. Bakmadım. Şimdi benim kızım gelinlikleri gayet seviyor. O yüzden bu gelinliği kızıma alacağım. Şöyle ay çıksana. Bu gelinliği kızıma alacağım. Şimdi anneme, yani karıma, yani Fatma anneme, ay yani kızımın annesine bunu alacağım. Kendime de damatlık almam gerekiyor haliyle. Damatlıklar en güzeli bu mu? Ay abi ya, senin üstündeki çok güzelmiş. Gel değiştirelim. Hı. Bakayım buna yakışacak mı? Şurada bir şey alayım. Şuradan şu beyaz. Bunu da alabilirmişim aslında. Ama neyse. Değiştirelim şuradan. Şurada. Bir de bunu hırkalı deneyelim. Bir de bunu deneyelim hırkalı. Bu şekilde. Bu daha güzel oldu. Kendime de bunu alacağım. Hadi gidelim. Ödeyeyim şuradan. Tamam. Şimdi gidelim. Aa, kızım orada kaldı. <laughs> Çok şımartmadı. Hah, geldim, şunları bagaja koyayım. Kızım görmeden aldım. İnşallah beni dövmez. Neyse. Şimdi gidebiliriz. Camlar kapalı değil mi? Şöyle giriyorum. Gel böyle ses çıkıyor.
Kızın çok uykusu geldi yemin ederim. Şimdi devam edelim. Bu da yağmıyormuş. Niye söyle? Böyle yapınca. Ha biz yanlış yere geldik. Şurada. Kızım hadi uyan aşkım. Aha. Baba eziyorlardı beni. Bunun yüzünden. Ha kıyafetleri almışsın. Evet kızım aldım. Ben arabayı park edip geliyorum. Sen git. Tamam baba. Ay babam beni araba çarpıldı bana ya. Haber bekçi abi. Gideceğim baban anneme söyleyeceğim. Acaba anneme de almış, kendine de almış. Hain baba. Ya ben sadece kendime istedim. Annemin vardı, babamın yoktu gerçi, kendine alması iyi de. Annemin vardı. Niye bu sürü para vermişti? Bir de 15 lira 15 sinirlerim hopladı. Neyse. Anne. Ay, ay deprem oldu. Oo, bunlar da kızım. Ay kızım. Vallahi baban aldıkça almış, aldıkça almış. Benim vardı, ben bunu giyecektim biliyorsun. Veya bunu işte. Ama bak, senin var hiç. Neyse. Seninkini vereyim, babamınkini de vereyim. Buyur annem. Sen gidip bunları yerleştirirsin. Tamam kızım, ben şöyle koyayım, bavulları da alayım. Tamam neyse yani. Öldü bitti. Ay çantam nerede benim? Çantam nerede? Bu benim mi? Bir saniye. Ne oluyor lan burada? Ben çantayı koyacaktım. Oraya mı koymuşum? <laughs> Çantayı koyacaktım. Oraya mı koymuşum arkadaşlar? Bir yanlışlık olmuş. Tekrar kontrol edeceğim. Telefon oradan çıktı. Doğru. Gloss'un da buradan çıkması lazımdı. Bunun da, bunun da, bunun da. Ay böyle arada sırada yanlışlıklar oluyor ya. Sinirlerim bozuluyor. Bunların da buradan çıkması lazımdı. Bunların buradan çıkması lazım. Doğru. Lütfen.
Telefonu koymuyorum. Telefonu sonra koyacağım. Bir tane ayrı çanta yaptım. Şöyle çok güzel. Gelinliğimi de oraya koyacağım da gelinliğim nerede? <laughs> Yok, gelinliği direkt giyeceğim. Neyse. <laughs> Burada selamlıyorum. Şu kutuları da yerine koyalım. Çok dağıttık odamı. Bir bavul hazırlamak bu kadar mı zor olur? Neyse. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum.